Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, Çarşamba Ticaret ve Sanayi Odasını ziyaret etti.
Faruk ne haber? Arkadaşlar. Başkanım ne alırsınız? Ben çay
Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Yılmaz, Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Muharrem Yaralı ve yönetim kurulu üyeleriyle bir süre sohbet eden Yusuf Ziya Yılmaz, "Bu bir hayırlı olsun ziyaretidir, geç de olsa yerine getirdik" dedi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Çarşamba'ya siyasi çalışmalar yapmak üzere geldi demeyesin. Ne alakası var? Başkanım Hepinize merhabalar, hepinize iyi günler diliyorum. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Amin. Allah'ım sizlere çarşambamıza güzel hizmetler yapmayı nasip etsin. Çarşambamız her açıdan güzel hizmeti hak eden bir ilçemiz. Ama her açıdan gerek ticari, gerek ekonomik, gerekse sosyal, kültürel, yerel yönetim açısından güzel hizmetleri almayı hak etmiş. Eskiden beri, yıllarca, tarih boyunca da bu hizmetleri hemen hemen Türkiye, Samsun'un diğer ilçelerinden az olmayacak oranda da alabilmiş bir ilçemiz. Güzel bir ilçemiz her şeyle birlikte, doğasıyla, coğrafyasıyla, potansiyelleriyle. Sizler de bunun bilincinde olan bir ekipsiniz. İnanıyorum ki güzel şeyler yapacaksınız. Tekrar tekrar size, Ahmet Bey'in şahsında, yönetiminize hayırlı uğurlu olsun. Dileklerimi iletiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
İken biliyorsunuz seçim çalışmaları sırasında Büyükşehir Belediye Başkanı'nı yönetim kurulu üyelerimizle birlikte makamında ziyaret etmiştik. Özellikle de çarşambalı olması münasebetiyle bize çok güç katacaktı kendileri. Hem yerel seçimler yanaşıyor. O zaman da ziyareti sebebimiz, hani vatandaşlar sormuştu. Büyükşehir Belediye Başkanı niye ziyaret ediyorsunuz? Yani oyu mu var, üye midir falan diye. Yerel yönetimler yasasıyla birlikte köylerimiz, tüm ilçelerimizde, köylerimizle birlikte Büyükşehir'e oy verecekleri için ticaret odasıyla bir organik bağın oluştuğunu söylemiştik. Bu anlamda da başkanım sağ olsun seçildikten sonra da defalarca görüştük ama yoğun programından dolayı bugüne nasip oldu. Bizi ziyaret ettiler, bize güç kattılar. Ben belediye başkanlığı sırasında ben 15 yıldır tanıdığım başkanımızın odamıza teşriflerinden dolayı çok memnun olduğumuzu yönetim kurulu üyemizle birlikte ifade ediyorum. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Samsun'a gelip gidiyorsunuz ya ekip halinde. Oldu mu bir faydamız?
Ahmet Bey de sağ olsun. O da elinden geleni yaptı.
Öyle mi? Evet, teşekkür ederim.
Siyaset de sağ olsun. Onlar da biraz yaptılar. Sağ olsun. Size de teşekkür ediyorum.
Şimdi tekeri döndürürsünüz artık.
Ya.
Yani inşallah. Bize düşen bir şey olursa iyi.
Çok teşekkür ederim. Bir tane çarşamba yerel kaybetmedim.
Ticaret Odası çıkışında Çarşamba TV Genel Yayın Yönetmeni Faruk Tak'la bir süre sohbet eden Yılmaz, daha sonra kendisine el sallayan çocuklara çeşitli oyuncaklar verdi.
Seçimde böyle şeyler olur. Allah'ım yarabbim. Oy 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 oy. Adın ne senin? Bak bu seninmiş.
Neyin ismi?
Mehmet, bu seninmiş canım.
Mehmet Ege.
Bu seninmiş, bak ne güzel. Renkleri de ne güzel. Bu böyle şey oluyor böyle.
Kepçe.
Hı, al bu senin. Orada da var galiba. Tamam, getiriyorlar şimdi. Bu senin, al. Hey, bu senin, al. Al.
Al bakayım polis arabası.
Ha. Bu da polis arabası. Ha. Bu da senin. Tamam. Ha. Seninki biraz küçük oldu diye böyle iki tane verdim sana. Onun var zaten. Tamam peki.
Bunu da bir dahaki sene.
Sanki bir şey vermiş gibi. Yani çok önemli bir şeymiş gibi oldu ya. Peki. Hadi.
İlgilenmeniz yeterli.
Hey canım. Ay ay, bana böyle yaptı da. Böyle yapınca yağlarım eridi birdenbire.